Bilir misin uykusuz gecelerimi? Bilir misin sensizliğin ateşini? Bilemezsin çünkü sen beni, benim seni sevdiğim kadar sevmedin. Sen gözlerinle değil, sen yüreğinle değil. Sen benim gibi ölümüne sevmedin, sevemedin. Sensizliğin verdiği ateşi, senin yokluğunu ben bilirim, ben bilirim. Hani bir gün sokak başında beni bekliyordun ya, ellerinde güller, yüzünde gülücükler. Nerede o gözlerin, nerede o sözlerin, nerede? Hani bir gün gelir de beni unutursun Murad'ım demiştin ya. Sen unuttun ama ben unutmadım. Dedim ya güzelim, ben seni bir günlük sevmedim ki. Ben seni bir anlık sevmedim ki. Ben seni ölümüne, ben seni delicesine, ben seni yüreğimle sevdim. Ama sen, sen ne yazık, beni de aşkımızı da çok ama çok ucuza sattın be güzelim. Birbirimize verdiğimiz sözleri hatırlıyor musun? Senden başkasıyla asla demiştin. Ya sen ya ölüm demiştin. Hani neredesin? Kimlerlesin? Nerede sözlerin? Nerede yeminlerin? Vefasız nerede? Beni bir başıma bırakıp gittin. Seven yüreğimi mahvettin. Yalnızlığa terk ettin, zalim terk ettin. Söyle lan, söyle. Neydi günahım? Söyle sevdiğim, söyle. Tek suçum ölümüne sevmek miydi? Tek suçum uğruna ölmek miydi? Tek suçum sevginle mezara mı girmekti? Utan sevdiğim, utan, utan. Neler çektirdin, neler yaşattın. Seni değiller gibi seven bu yüreğe yapılır mıydı lan? Yapılır mıydı? Bırakıp da gitmek sana yakışır mıydı? O yüce aşkımızı, sevgimizi, sevdamızı bu kadar ucuza satmak. Hangi yürek dayanır lan? Hangi yürek dayanır? Böyle bir acıya, böyle bir kalleşliğe hangi yürek dayanır? Söyle şerefsiz, hangi yürek dayanır? Sana söz dedim, senden başkasıyla asla, senden başkasını asla sevmem. Sana söz dedim, senden başkasıyla asla evlenmem. Sana söz dedim, uğruna ölürüm, diri diri toprağa girerim. Bak ben sözümü tuttum, tutuyorum da. Halen bekar, halen evlenmedim.
Ben kahpeliği, ben şerefsizliği kendi kitabımda yer edinmedim. Ama ben seninle şerefsizliğin, seninle hainliğin, Allahsızlığın kitabını çok iyi bilirim lan, çok iyi bilirim. Fakirliğin, yoksulluğun gözü çıksın be. Her şey para mı lan, para mı? Alabilir misin lan içimdeki nefreti? Alabilir misin sana olan kinimi, öfkemi? Yalnızlığımdaki sensizliğimi alabilir misin? Şerefsiz, alabilir misin? Daha ne diyeyim? Bu kaçıncı şiirim? Bu kaçıncı seslenişim? Bu kaçıncı feryadım? Bu kaçıncı isyanım? Ben bunları mı hak ettim lan? Bunları mı hak ettim? Canımdan çok sevdim. Dokunmaya bile kıyamadım. Yüzüne bile bakamazken kalleşçe beni bırakıp gitti. Bir adım, bir adım yakınımdasın ama artık çok uzağımdasın. Kimseler bilmedi, kimseler görmedi ağladığımı, her gece yanıp kül olduğumu, diri diri mezara girdiğimi kimseler bilmedi, görmedi. Aşk değil, sensizliğine kabir azabı çektiğimi kimseler bilmedi. Aşk acısı değil, aşk acısı değil bu. Bambaşka, bambaşka bir acı. Kanıma işlemiş sensizlik. Kanıma işlemiş. Gözlerimin içine bakışın, beni kollarına alışın. Hele o mis koku. Ne kadar özledim bilemez, bilemez. Çaresizim, sensiz, bitkinim, yorgunum. Her gece, her gece resimlerini öpüyorum. Her gece, her gece sensizliğe ağlıyorum. Sensizliği içiyorum. Hiçbir zaman aklımdan çıkmadın. Unutamıyorum seni vefasız. Unutamıyorum, unutamıyorum. Allah büyük be. Kimsenin ahı, kimsede kalmaz. Çözemiyorum, çözemiyorum içimdeki sensizliği. Geceler doğan güneşimde bile anlamsız kalmış. Zaman daralmış, geç kalınmış. Bu aşkın sancılarını bana bıraktın zalim, bana bıraktın. Hani bilirsin, çok zordur sevenin ahını almak. Çok zordur sevdayı yürekte taşımak. Bir gün gelir, sen de ağlarsın. Bir gün gelir, sen de yanarsın. Bir gün gelir, sen de beter olasın, beter olasın.
Hani bir söz var. Unutma. Unutulanlar, unutanları asla unutmazlar. Neden biliyor musun? Unutulanlar hep yürekten sevmiştir. Bu yüzden asla unutmaz ve içindeki sevgiye kıyamaz. Bir kalemde silip de atamaz, atamaz. Senin gibilerine kahpelik, bizim gibilerine şerefli bir aşk yakışır. Sen şerefsizliğinle ardında gözü yaşlı bir aşk bıraktın. Ama ben asla bu aşkı kirletmeyeceğim. Ben var oldukça bu aşk yaşayacak kitapsız. Ben var oldukça bu ateş sönmeyecek. Ben var oldukça dünya senin gibi hainlere, zalimlere, kahpelere, şerefsizlere mezar olacak, mezar olacak.